Aç karnına su içtiğimizde başımıza neler gelecek biliyor musunuz? Zaten birçoğumuz suyun ne kadar hayati bir öneme sahip olduğunun farkındayız. Hemen hemen her gün bir yerlerde günde en az iki litre su içilmesi gerektiğini okuyor ve duyuyoruz. Bununla birlikte çoğu insan soğuk su yerine sıcak veya ılık su içerek vücudu için çok daha mükemmel bir şey yapabileceğinin farkında değil. İşte ilk bakışta ılık su içmenin on yedi yararı. bir. Migren. iki. Yüksek tansiyon. üç. Düşük kan basıncı. dört. Eklem ağrısı. beş. Kalp atışının aniden yükselmesi ve azalması. altı. Epilepsi. yedi. Artan kolesterol düzeyi. sekiz. Öksürük. dokuz. Beden rahatsızlığı. on. Golu ağrısı. on bir. Astım. on iki. Hooping öksürüğü. on üç. Damar tıkanıklığı. on dört. Uterus ve idrarla ilgili hastalıklar. on beş. Mide sorunları. on altı. İştahsızlık. on yedi. Ayrıca gözler, kulak ve boğazla ilgili tüm hastalıklar. Sıcak su nasıl kullanılır? Sabah erkenden kalkın ve mideniz boşaldığında yaklaşık dört bardak ılık su için. Başlangıçta dört bardak yapamayabilirsiniz. Ancak yavaş yavaş yapacaksınız. Böbreklerimiz saatte sekiz yüz mililitre ile bin mililitre arasında suyu süzebilir. Bu nedenle bir seferde dört bardaktan fazla su içilmesi zamanla böbreklere zarar verebilir. Suyu aldıktan sonra kırk beş dakika hiçbir şey yemeyin. Sıcak su terapisi sağlık problemlerini makul bir süre içerisinde çözecektir. Peki bunlar nelerdir? otuz gün içinde şeker hastalığı, otuz gün içinde kan basıncı, on gün içinde mide sorunları, dokuz ay içinde çeşitli kanser hastalıkları, altı ayda damar tıkanması, on gün içinde iştah azalması, on beş gün içinde kadın sorunları, otuz gün içinde kalp rahatsızlıkları, on gün içinde uterus hastalıkları, üç gün içerisinde baş ağrısı ve migren, on gün içinde burun, kulak ve boğaz problemleri, dört ayda kolesterol, dört ayda astım ve son olarak epilepsi ve felç dokuz ayda sürekli. Soğuk su sizin için kötü bir seçenek. Peki neden? Soğuk su genç yaşta sizi etkilemese de yaşlılıkta size zarar verir. Soğuk su kalbin dört damarını kapatır ve kalp krizlerine neden olur. Soğuk içecekler kalp krizlerinin ana nedenidir. Ayrıca karaciğerde sorunlar da meydana getirir. Yağ karaciğerleri sıkıştırabilir. Karaciğer nakli için bekleyen insanların çoğu soğuk su içmelerinin kurbanıdır. Soğuk su midenin iç duvarını etkiler, büyük bağırsağı da etkileyerek kanser ile sonuçlandırır.
Aç karnına su içmek için on sebep. Kahvaltıdan önce bir ya da iki bardak su içmek, toksinlerden kurtulmak ve vücudumuzun ihtiyaç duymadığı maddelerin atılımını sağlamak için idealdir. Bu sayede her günün başlangıcında su metabolizmamızı hızlandırır ve hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur. Gece boyunca vücudumuz hücrelerimizi tamir etmek ve kendini yenilemek için çalışır. Bu nedenle sabahları aç karnına bir bardak su içmek atık maddelerin idrar yoluyla atılmasını sağlayacağından çok faydalıdır. Aç karnına bir ya da birkaç bardak su içmek, alkol, tütün, kirlilik, kötü beslenme sonucu vücudumuza giren zararlı maddelerin etkisinin azalmasına sebebiyet verecektir. Su cildimizin en iyi dostlarından biridir ve cilt sağlığı için çok faydalıdır. Aç karnına iki bardak su içmek cildimizin esnekliği ve gerginliğini korumasında yardımcı olur ve erken kırışıklıkların oluşmasını engeller. Sabahları su içmek yaşamsal organlarımızın su ihtiyacını karşılar ve sağlıklı bir şekilde işlemelerine yardım eder. Aç karnına iki üç bardak su içmek kilo vermeye yardımcı olur. Su vücuttaki toksinleri atmak dışında yağ ve kalori yakımında katkıda bulunur. Ayrıca açlık hissini bastırarak gereksiz ve fazla yemeğin de önüne geçer. Sabahları su içmek lenf bezlerimizin ve bağırsak yolumuzun sağlığını koruyarak ve kortizol değerlerimizi kontrol etmemize yardımcı olarak bizi enfeksiyonlara karşı korur ve genel olarak sağlığımıza katkıda bulunur. Aç karnına bir bardak ılık su içmek güne enerjiyle başlamanın en iyi yoludur. Sabahları karşılaşabildiğimiz uyku hali ve yorgunluğu gidermeye yardımcı olur. Kahvaltıdan önce su içmek bağırsak hareketlerimizi canlandırarak kabızlığı önlemeye yardım eder. Eğer gastrit ve benzeri sorunlar yaşıyorsanız su en iyi yardımcılardan birisidir. Aç karnına en az üç bardak su içmek midenizdeki asit düzeyini düşürmeye ve gastrite neden olan krampları gidermeye yardımcı olacaktır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.